Evet arkadaşlar, bugün şerefsiz <laughs> e, Emir'le Left dört Dead iki oynuyoruz.
Şerefli benle oyun oynayacak.
Evet, Y V Ş K ben.
Şerefsiz Emir'le şerefli Emir, şerefsiz Emir'le şerefli benle oynayacak.
<laughs> Dur dur artık vi-, tam bir videoya giriş yapayım. Ee, evet arkadaşlar, açıklama yapıyorum. Ee, eğer kandan kan tutan veya kandan etkilenen varsa videodan çıksın. Çünkü baya kan var yani.
Uy.
Not a flow.
Ne oldu sana?
Sağda.
Ne oldu?
Bir de o yüzden <laughs> telif yiyormuşum.
Sana.
Vallahi öyle yani. Evet, geldik arkadaşlar. Cakada cukudu.
Hey, come back!
Over here.
Çıkıcı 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 çıkıcı.
Cıkıda cıkıdı. Şimdi arkadaşlar biz
Damn it, man, we just missed them. Okay, we all had a turn yelling at the helicopter. Good, moving on.
Burada yakın dövüşü alacağım.
I think the building's on fire.
Vurma lan.
Hey, I bet that chopper's heading to the evac station over at the mall.
Oğlum dur, daha yeni başladık ya.
We can still catch it if we hurry.
geberin lan.
Here comes some puke!
Emir geldiler Emir.
Abi geldiler abi.
Pipe bomb all the way!
Kapıyı açmayın lan. <laughs> Hepsi orada geberdi. <laughs> Götleri patladı.
Biz buradan atla. Aa!
Ne oldu? Nasıl öldün?
Aşağı atladım yanlışlıkla.
Lan bunlar niye? Oğlum niye atladın Emir ya? Ya ya. Biraz biraz
Yah mı?
You betcha.
bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şerefsiz Emir öldüğü için yeniden <laughs> başladık.
Neyse.
<laughs> Şu şeye bak ya.
Aa.
Yani zıt.
Ya bizim ruhumuzda Minecraft var abi.
I guess there's been a change of plans.
Ses be.
Vurma lan.
I know that mall.
Vurma lan.
There's an evac center set up there. Grab a weapon, let's go.
Başlar baş. Vaa! Kanka bir daha atlayayım mı?
Atla. Bir daha da hiç kurtarmam.
Çok eğlenceliydi. Holy shit. Doğru çok.
Allah shit what the fuck.
Arkadaş. Arkadaşlar harbiden kan tutuyorsa şey yapın. Ben bile korkuyorum yani. Bir, bir maç önce altıma sıçmış olabilir.
Şaka. E, ben de diyorum ne kokuyor?
Nereden?
Lan.
Dur, zopa alacağım ben.
Arkadaşlar yani çok acayip küçük, dur.
Zopa. Sopayla döveceğim hepsini.
Çok acayip yaşta küçük kişiler izliyorsa izlemesin. Ben de küçüğüm ama acayip küçük diyorum.
Yani eksi on bir yaşta olanlar.
Hii! Boomer patladı lan yanımda.
Oh, I'm all good.
Bana ne?
Lan yardım.
Bana Allah.
Hey, that's not cool.
Oha!
Seriously.
Abi.
Boomer'a geliyorlar.
Mesleminen nalakaysa.
Dersa. Şimdi bize bize ne
Mesleminen
Hey, get him by the stairs.
yapacaklar biliyor musun?
ne yapacağım?
İsa Musa sen bizi kutsa yapacaklar.
Yamatıkı.
Lan! Yardım, yardım, yardım.
Arkadaşımızı
<laughs>
It's no worse dead. The fire's spreading, man.
Biri beni şey yapsın ya.
It's spreading. Patch myself up.
Emir sağlık yapsana.
kend, kendimi iyileştiriyormuşum.
Heh. Dur Rolis beni iyileştiriyor dur. Benim <laughs> sağlık kitim var aslında ama gerizekalı beni iyileştirdi. Ha ha.
Adam seni düşündürmüş de iyileştirmiş. Salak.
Ben onu düşünmüyorum. <laughs> Adam mı sence o?
Şimdi şerefsiz.
Kız kanka.
Karı işte.
Karı tövbe tövbe.
Kanka, kanka o senle bir şeyle. Oha diline. Dilini.
Adam götü patladı birader.
Throw the pipe bomb.
Abi geldiler abi.
Birazdan bize basacak. Lan.
Abi gelecek bize birazdan.
Emir gel Emir.
Ben. Neredesin lan?
Emir gel.
O kapının.
Sus.
Ya vurma lan.
Evet.
Ya yüzde yetmiş beş canım kaldı ya.
Whoa, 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 that hurt.
Ana adam aşağı gitti. Ne? Bana ne?
Vallahi gidiyordun ha.
Ana, ana adam aşağı gitti.
Nereye?
Alakası. Adam az. Sıcak seni ha.
Gelin.
Al. Bu ne lan? Neyse.
Emir gel.
Yine geliyorum.
Acil gel be. Şu kapıyı aç be. Sende özellik var. Şu kapıyı.
Ya sen aç, sen aç, sen aç, sen aç. Bana ne?
Şu şu. Kanka özellik var sende gel. La Emir ya.
Hı?
Sağ.
Ha, yanmadım ki, sen yandın. Mal. Ya geri, geri zekalı.
Ben de yanmadım ki. Şimdi nereden geleceğim? Hı. Efe hadi gel şuradan. Emir gel şuradan.
Allah Allah.
Emir gel. Oğlum oradan niye geldin?
Here comes some puke.
Ne oldu lan?
Hadi gel.
Ne oldu lan göt?
Götoş. Lan. <laughs>
Ha, kal orada. Yardım da etmiyorum.
Ya.
Kal orada.
Kalmadı. Asıl kapak nasıl olurmuş şimdi gör. Siktirin git.
Yanıyorum Allah.
Aa! Arkadaşlar ben kaçayım. Kaçamıyorum.
Hell, I heal myself.
Aa! Yine.
Ha ne oldu?
So,
Neyse takım arkadaşım beni kurtardı.
Lan beni, beni kurtaramıyorlar, yardım edin. Lan yardım, ölüyorum. Heh, beni kurtardı.
Lan bana ne?
Beni kurtardı. Senin gibi evsiz değil.
Sen asıl şef sensin.
Lan çık.
Öldük yemin ederim. Öhö öhö.
Heh, kurtuldum ağzını. Sıçtımın koçu önümde duruyordu.
the hell I'm doing this right.
Hadi artık gidelim ya.
Hadi gel.
Hmm. Oh yeah.
Emir aşağı atla.
Hayır.
Emir aşağı atla, seninle bir özel. <laughs>
<laughs> Siktir git ya.
Paraşüt açılıyor kanka, merak etme.
Ha, Halil sen aşağı atla sana yirmi bin.
He tamam o zaman. Kanka mezarıma koyarsın belki yirmi.
<laughs> Oo!
Oha!
Abi geldiler abi.
<laughs> Doğukan Duhan'a koymuştur.
<laughs> Ah.
<laughs> Aynısı.
Ya bunun, bende bir nalet var galiba.
Thank the Lord this was still working.
Emir gel Emir.
Hani?
Emir gel.
Al lan. Al sıçtımın çocukları.
Geber lan. Emir gel gel Emir.
Analarından çekerim.
Asansöre gel.
Vaa!
What? I don't know. I think we should stick together.
Oh be. Sen ne orada duruyorsun?
You cool with that? I'm Rochelle. What's your name?
Köpek.
Ellis,
Sus lan!
Sen
pleasure to meet you, Rochelle.
Canım az.
sen ne orada duruyorsun?
Bak de, bak Thanos olmayayım. Bana Thanos'luk yaptırma bak.
You did good out there, Rochelle.
Yap hadi.
Bir parmağıma bakar hayatın.
You too.
Bak hele bir vurayım.
Hı. Aynen bunu.
Bak öldürürüm şimdi, uğraştırma bak.
Hı.
Ne vuruyorsun?
Sen ne vur? Vurma şimdi. Şimdi vurma. Şimdi sırası değil bak.
Okay, when these doors open.
Sıçarım.
I ain't never been so happy to see a gun.
Emir beni takip et. Lan. Heh. Lan ne oluyor? Oha.
Allahu Ekber.
Yuh.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah.
Emir hepsi yanarak geliyor.
Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Birazdan birazdan sela okunacak kanka.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Neyse beleşten cami hocalığı da
<laughs>
bir de öğüt veriyormuşum. Kanka zombileri sıraya diziyoruz. Camide namaz kılmayı öğreteceğiz. Abdest almayı.
What the fuck is...
<laughs>
Here comes some puke.
Sizi ur.
<laughs>
Gotta reload.
Abi az önce ezan okuduk ya. Ne alaka? Hepsini ben öldürdüm.
Ben aldım kankacığım.
This room looks safe. Let's get in.
Kanka ben öldüm. Ya çantarma.
Bak Emir, girdiğin gibi kapıyı kapama bak. Kapıyı kapama.
I'm gonna try to heal.
Girin lan, gir gir gir.
Ben sana kapı diyeceğim.
Ah, kapadım.
Hayır ya, niye kapıyorsun?
That fixed me up real good.
Niye?
Ya üf. Arkadaşlar geri zekalı bak, görüyorsunuz.
Ama
Belli ediyor.
am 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 a.
Hı? Ay. Ay. Arkadaşlar size soru: Dying Light mı yoksa Left four Dead mi?
For that ne alaka? Left dört Dead iki.
Ha, Left four Dead pardon. Kankam gel.
Left four Dead iki.
He?
Left four Dead iki.
Gut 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 iki mi?
Left four Dead üç.
Sounds good to me.
A gun store?
Kaç gut gut iki mi?
Ali Yamata
He?
That sounds.
komata komata taka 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 sai.
<laughs> Ya.
Aa.
Arkadaşlar Emir'i bir pompalıyla sıkmışım var ya, canının yanın Ay, konuşamadım. Canının canının yarısı gitti.
Aa.
Ellis, come on, man.
Ay hadi
Aa.
Here you go.
acıdım Emir'e, iyileştireyim onu.
Had no use for this anyhow. I ain't gonna get shot.
Hayır daha ben oyuna girmedim.
<laughs> Salak ya.
That worked.
Neyse sağ ol hadi sağ ol.
Hiçbir şeyden haberi yok.
Hadi hadi yürü git ya.
Ellis, come on, man.
Ne?
Vurma lan.
Ne dedin? Sen sağ ol ne dedin sen?
Vurma lan. Dur ya.
Bey.
Bak kardeşim.
Y'all ready?
Al kırdın kırdın.
Emanet çekiyor.
Valla benim emanet çoktan patladı zaten.
Oh my god. Oh my god.
Acaba zombilerin emanetleri nasıl? Çok merak ettiğim bir soru.
Oh my.
Hell, these things fireproof?
Belki yenir şırdan zombisi.
Aha ne buldum.
Ne buldun?
Korkun lan benden.
Emir babasını <laughs> kaybolan babası.
Tövbe. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Allah göstermesin ya.
Yıllardır kaybolan babası. Tefeciler kaçırmış babası.
Think these guys are fireproof.
Mutluluktan sıçıyor şu an. Oğlum. Ama cici mi o ne la? Emir geliyor Emir. Emir ne yaptın Emir? Emir. Emir Doğukan'la V S atma lan sen.
Hayır bu ben de senle ben.
<laughs>
Nerede lan bu? O?
Sağ ol kankim.
Of.
Kodum benim ya.
Öyle bir dirsek attı ki bana.
Kodumun kodumun evladı bak o bile bak kodumun evladı bile beni kurtarıyor ya.
Lan yardıma gelin. <laughs> Oha! Doğukan adrenalin salgılıyor. Lan yardıma gelin.
Can you move your legs?
All right.
Ne- nereden kurtarıyoruz lan seni?
Kanka testleri kime soktun galiba?
Kanka bir tane sıksam olur mu?
You know?
Healing so I can heal you.
Yok canım bir. Bir iyileştirilmesi lazım.
Oh, they knocked the piss out of me.
Canın göt mü?
Canım bir bir.
Arkadaşlar Halil'in canı götmüş.
Oh, I'm gonna
O
Sağ ol
mess this up.
seni seni iyileştiriyorlar.
kankam. Kodumun çocuğu bile beni iyileştiriyor ya.
All right, now I'm back. Stop squirming.
Bak şu kodumun çocuğu bile beni iyileştiriyor.
I'm gonna heal you.
O da beni, ben seni iyileştirdim ya. Bak bu da beni iyileştirdi.
Oh, yeah.
Kodumun çocuğu diyor ya.
Oh, yeah.
Kanka adı kod değil mi? Ben de kodumun <laughs> çocuğu diyorum.
<laughs>
<laughs>
Bak Seda Evaç. Ya sen kime sıkıyorsun lan sen?
Oh my god. Ben sıkmadım lan.
He. Ben götüne sokarım pompalıyı. Sen kilimi ne çalıyorsun?
Ha tekte aldım. <laughs>
<laughs> Seni gebertmek için her türlü bir neden lazım.
Wait, that is not a happy noise.
Kodumun evladı. Vursana. <laughs>
Kanka.
Ne?
Şey, ee, bombanın bombayı ağzına atsana, bir sende bir özellik var.
Kodumun evladı. Ölüyor kodumun evladı. Bu ne lan? Bomba. Abi, abi geldi adam. S G.
First aid here.
Lütfen S G olup gider misiniz?
Uh, I'll be damned. Five two zombies.
Come on now.
Bundan geçti oçlar ya.
Don't have time for all this laying around.
Kodumun evladı beni iyileştir.
<laughs>
Hope we're making the right call by going to that mall.
Thanks.
Yani Emir bıçak.
Alice, come on, man.
S G. Vurma lan.
Lan seni zombi sandım.
Reloading.
Ya abla beni iyileştirsene.
Onda da yardım kiti yok ki.
Ow!
Ya yardımcısınız.
Hey!
Emir bende var.
Gel iyileştir beni yoksa öldürürse.
Gel iyileştiriyorum.
Ya.
Wait a second. I gotta heal.
Kanka dans. Lan nereye iniyorsun?
Oh, yeah.
Seni kendimi iyileştirdim ama.
Şeyime mi bakıyorsun?
<laughs>
Kodumun evladı gel. Kodumun evladı.
Kimse de, kimse de yok biliyor musun? <laughs>
Oh, what?
Ne kilimi çalıyor?
Ben vurmadım ha. Bende pompalı var.
He.
Geri zekalı. Tam geri zekalı.
You get so mad I can shoot.
Şimdi çaldın şimdi gel. Lan lan lan.
Ha, ha kurtarmıyorum da ne bok yersen ye.
Duhan. Duhan çıksana kafamdan Duhan.
<laughs>
<laughs> Boka benziyor bir de.
Bu video, bu videoyu izliyormuş bir de var ya.
Yanın lan, yanın lan.
Oğlum ben de yandım arada, beni de kaynattınız.
Bir şey olmaz sana. Sen yaşarsın.
Kodumun evladı nerede? O kodumun evladının evladına koyacağım.
I owe you one.
Kanka bir yandan yanıyorum, bir yandan can
Seni yine zombi
Not gonna make it much
basıyorum, bir yandan.
sandım ha.
longer, my friends. I'm seriously screwed up.
Kanka ölüyorum.
Kanka sen zombisin değil mi?
Hey, do you hear that crying?
Dur gel gel.
Bak seni kodumun evladına
Ne? Bir daha
seni kodumun
Don't you think we should be
yapacak mı?
evladı tarafından si yaptıracağım.
killing the zombies instead?
Kanka fil tarafından seni.
This whole city looks abandoned.
<laughs> Düşünsene lan fil.
Kanka gel be.
Yuh!
Gel. Gel gel. Efekt deneyeceğiz.
Bu kodumun şey.
Gel.
This is getting serious as a heart attack.
Oo! Geberdi salak.
Kodumun evladı.
<laughs> Oo.
Dude, you don't sound happy.
Çok üzüldü bir müzik çalıyor, ağlayacağım.
Alelelelelelele. Arkadaşlar Emir gerizekalısı öldü. Onun gibi olmayın.
I hate those jockeys.
Ya kodumun evladı kaldır beni.
Pipe bomb all the way.
Kodumun evladı.
Hepsi geberdi.
Ben otuz dokuzuna koyayım.
Oha yanıyor.
Kodumun evladı.
Lan.
As good as any other day.
Heh.
Ha, siktir ama. Kodumun evladının da canı kalmamış ama.
Bir şey olmaz Emir.
Hangi tarafı?
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
Neyse kendimi iyileştireyim de.
Mmm, that fixed me up real good.
Salak Emir ya.
Harbi mi?
Kendini patlatmayı nasıl beceriyorsun? <laughs> Bir de ağlıyor karı ya.
Ya.
Go with the right.
Ya burada da mermi var. Halil beni kaldır.
That'll keep you for a bit.
Allah aşkına beni kaldır ha.
Ha öldün öldün. Direkt öldün. Bir daha kuturdun sen.
He, size şok size şok makinesi lazım oğlum. Şok makinesi almanız lazım.
Bir şey olmaz.
Kanka götünde var bir tane. Şu kodumun evladı.
Oğlum adamın götü patladı.
Ya ne biçim sıkıyorsun ya?
Charger!
Sıksana.
Reloading.
Kodumun evladı.
Kadının gözüne bak. Lan! Doğan! Heh.
<laughs> Dur!
Doğan yine geldi bak. Lan!
Hey, I'm reloading.
Doğukan da bir anda jumpscare attı ya.
Kanka Doğukan değil, onun adı kodumun evladı.
He, sen ona mı diyordun?
Molotov.
Just this once, I need some help.
O adı Colt ya, ben ona kodumun evladı diyorum.
God damn it, I'm stuck in here.
Throwing a Molotov.
Kanka içeride ne var?
One of you people come and get me, please?
Var yo PayPal var kanka.
Acaba ben mi varım?
He.
Ya.
Kaybolan babam var kanka. <laughs>
He.
Budur la.
Kanka. Niye
Aa, bıçak da yok.
Weapons over here.
benim baba?
Ya kanka benim babam yanımda
Normalde bıçak.
Here I am.
çünkü.
Aa, ya.
Aa sen geldin.
Grabbing first aid.
O ye.
Ya beni kurtarsana salak.
Okay, that better have been an accident.
We can get up here.
Kurtardın ya. Gel.
Ya testerem de gitmiş.
Ha ha ha.
Abi.
Kendini patlayamayacaktın. Hadi gel.
Neredesin? Adamı nerede lan? Ya sikeceğim seni. Sikeceğim he.
Hele bir vur.
I think that gun's... Fire in the hole!
Sikeceğim. Amına koyacağım hepinizin.
Lan küfür etme.
Aa, aa, aa. Sen nereden vuruyorsun lan? Kodumun evladı.
<laughs> Duhan jumpscare.
<laughs>
Reload.
<laughs> İnşallah izlemez
Abi.
Burn pile here. Good to go.
bu videoyu. Yarın okula gideceğim.
İzlerse de bana ne amına koy.
<laughs> Emir gel, bütün istediğimiz silahları.
O adam aklıma. Abi şurada şurada emlak seti var.
Now we're cooking with gas.
Emlak seti diyorum. Ne alaka?
He kanka, emlakçı seti.
Can somebody wait up?
Kanka full paket bir tane arsa var.
I gotta heal.
Arkadaşlar bir arsa var. Almak isteyen alabilir.
Much, much better.
Tamı tamına beş yüz bin euro.
Ammo.
La. Gel C e, sağlık Sağlık City I C e, kiti var.
Ya bu sefer A V M alacağım. A V dur. Sağlık seti.
Kiti.
Nothing to see.
This might be a good time to heal.
Stop, guys.
O ya.
I have to heal.
Ya.
Oh.
Abi götüm acıyor.
Kankacım ağlama.
Götüme.
<sighs>
Uyuşmuştur.
Ha.
You do that again, and I will bury you alive.
La gel.
Lan A W P bulamıyorum. Vurma.
Hele bir vur.
A W P.
Hele bir vur.
A W P lazım salak.
Ne sıkıyorsun?
Sana sıkmıyorum salak.
Bok.
Götü.
Şeytana mı sıkıyor?
Everybody grab a weapon.
Ay.
Kanka evet, şeytan taşıyorum ben.
Ay seni zombi sandım. Aa burada A W P var, gel.
Geçen bölüm onu.
Gel.
A W P var burada. Var burada A W P.
Burada var. Buraya gel. Testereyi ben alacağım.
Bilal sana, sana güven.
İki tane testere var. Ben testereyi alacağım.
Götün test.
<laughs>
Hadi hadi yürü ya.
Sana mı yürüyeyim?
It's all right, sir. We'll go get you your snacks. You
Abi A W P'nin ben bu
Ellis, come
better not try to
kadar.
Y'all
on, man.
weasel out of this.
get ready. Let's go.
Gir hadi içeri. Hadi bay bay, ben yokum. Emir diye bir arkadaşın hayat.
Hadi yallah o zaman.
Molotov.
Emir gel.
Hey, fire's coming.
Vaa! Yanıyorum.
Yanıyorum Allah.
All right, man, I got the dude's cola. Let's go, let's go, let's go.
Lan.
Ben boku bokuna mı geldim buraya ya?
Yok.
Al, ya bir ışık koymuşlar.
You know, shooting you ain't gonna help nothing.
Kola mı? Ne alaka lan?
Lan çık. Koç çık, kapının önünden yanıyor.
Kanka kola var.
Lan o lazım zaten, onu kaybedeyim deme. <laughs> Gebereceksin evin içinde. <laughs>
Aa! Ananı!
Chase this!
Bomba var, dikkat et.
Kanka kola, kola ister misin?
Sen kolayı bana ver, bana bana. Heh.
That's better. Hey, I got the cola.
Bir dakika dur.
Kolayı adama götüreceğiz.
Hey, look out! Uh, damn, that is a nasty ass zombie.
Reloading!
Hadi.
Lan öldürün.
Hazmat guys.
Ya Ahmet'i.
Quit shooting me, Nick.
Arkadaşlar ben normalde küfür eden bir insan değilim.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Ama bu oyunda siz de küfür etmezseniz, yani bu oyunda küfür etmeyeni alın size beş bin lira.
I'm a reload.
Veriyorum yani, yalan yok, beş bin lira.
Patladı. Uy.
Ama yalan söylediğimi kimseye söylemeyin.
Lan. Sahtekarlık git.
beş bin liraya beş bin liram yok.
G g go.
Patladı.
Salak ne gelmiyorsunuz?
Kanka, kanka, a, a, a. Kanka kolayı içeceğiz mi?
He?
Kola versene.
Ay götünü tövbe tövbe.
Kanka canım kola çekti.
Benim de.
Arkadaşlar videoya ara veriyoruz, bir kola.
<laughs> Ronaldo diyor ki su iç. Zıkkım lan.
Ve o sıra
Lan yardım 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 yardım.
bana ne?
Oğlum geri zekalısınız siz ha.
Bir tane içki var. Kanka. İçki.
Hey, I need some help over here.
Yok. Ne? Bir
Yani he.
Al. Kanka. Ben olmasaydı götün götünden
Hey, thanks a lot. Molotov coming.
E yine de insanlık yapıyorsun ama köpeklik kalmış içinde.
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
<laughs>
Oh, yeah.
sokacağım ben A W P ile seni.
Ne? Sakacağım ne avapayla seni.
Gö götüne bir tane mermi.
You do that again, and I will bury you alive.
Bana niye sıkıyorsunuz?
Oğlum sen zombi değil misin?
Ben niye oraya ondan attıysam? Ya sikeceğim ha.
You do that again, and I will bury you alive.
<laughs>
First aid kit here.
Oo, onu ben harcadım. Ver onu, ver onu.
Ya siktir git ya.
Ver lan, ver onu. Lan ver onu. Al zıkkım lan köpek. Al. Al zıkkım lan.
Ellis, come on, man.
Aldım. Al, bak amına koyacağım.
Ay, ay götüne, ay götüne sar onu. Lan!
There's your safe house.
Lan adamlar geliyor.
Gelin artık.
Yani sıt.
Jockey!
Get inside.
Bir dakika dur, kapama kapıyı.
Evet, o yüzden işte diyorum.
Hey, wait a second.
Okay.
I gotta heal.
Aim and pull the trigger.
Bekle sen de kapama.
Don't forget to close the door.
Ben de şunu aldım.
Oh, yeah.
Bekle kapama.
Aa!
Sakın kapa. Lan gel.
Come on, people, come on, get in
Kapıyorum.
Niye?
here.
Hızlı gel.
Mmm, that fixed me up real
Bütün medkitleri ben.
Kapatayım mı?
good.
Bismillah.
Bir dakika dur dur.
Well, we made it.
He.
Let's hope there's still somebody.
Evet başladık arkadaşlar.
Let's breathe.
Yok ben başlamadım daha.
Dear Lord, see us safely through our time of trial in this
Ben kullanmıyorum.
Sana bir balta sokmuşum.
mall. And please, Lord, let the food court be
Ben kullanmıyorum.
Ben sana kullandıracağım
okay. Amen.
Lord have
sigarayı.
Amen.
Ben kullanmıyorum.
mercy on Coke and spare the food court.
Arkadaşlar şaka yapıyor, şaka şaka.
Aa, kullanmıyorum.